Ayşe'nim ne yapıyordur acaba? Bir arasak mı?
Anneciğim daha bu saatte uyuyordur kızcağız. Şöyle yapalım, kahvaltı bitsin öyle arayalım ha?
Değil mi? Uyuyordur.
Ben dedim size, göndermeyelim şu çocuğu dedim. Zaten o da biraz düşünseydi aklı başına gelirdi, gitmezdi.
Biz... Biz yani onu göndermezdik aslında ama... E şimdi babası ölüm döşeğindeymiş. Ne yapacaksın? Ne diyeceğim buna? Bir şey diyemezsin.
Günaydın. Herkese afiyet olsun.
Aa baba.
Gel baba gel.
Gel.
Otur otur Demirciğim otur. otur.
Ay Celal ne oldu?
Celal gel.
Ya niye erken geldin? Kö- kötü bir şey mi oldu yoksa?
Yok ya, kötü bir şey olmadı. Her şey yolunda, merak etme, otur sen.
Niye yarın döneceğim demiştin?
Öyle de işte biz bütün işlemleri dün akşamdan bitirdik. Onlar da bu akşam uçacaklar zaten. Ben de beklemeyeyim dedim. İlk uçakla döndüm geldim.
Ah baba ya, kızı niye yalnız bıraktın?
Ah ah neydi belirsiz birine böyle verdiniz şu çocuğu. Ben size ne diyeyim be Celal?
Ya bir sakin olun ya, ben bırakır mıyım öyle kızımı? Resepsiyondaki çocuk Allah razı olsun yardımcı oldu da hastaneye arattırdım.
Fransa'daki.
Ha.
Ee?
İşte o da yardımcı oldu, konuştuk ettik. Adam gerçekten o hastanede yatıyormuş. Ama durumu da her gün daha kötüye gidiyormuş. Doktorların söylediğine göre sürekli kızını sayıklıyormuş.
Ah ya. Üzüldüm be Ayşe'ma. Yani tam ailesini buldu. Tekrar mı kaybedecek kızcağız?
Ya ne yapalım kızım yani, takdiri ilahi. Ben de ne yapayım? Ana kız baş başa kalsınlar dedim. Oyalanmayayım, döneyim dedim. Atladım geldim işte.
Keşke ben de gitseydim. Hiç olmazsa yanında olurdu.
Celal sen aç mısın yavrum? Bir tabak getirelim sana çay.
Yok.
Hadi bir.
Sağ ol anneciğim, ben yedim sağ olasın. Çok böyle keyfinize bakın.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Ha, günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun.
E, buyurun.
Buyurun. Biz kalmayalım. Malum yolculuk var.
Ama olmaz. Şöyle bir kahvaltı yapın. Buyurun. Oturun hadi.
Biz yolda bir yerlerde yeriz. Hiç zahmet etmeyin.
Olur mu canım öyle şey? Gelin işte hep beraber ederiz kahvaltımızı. Buyurun buyurun.
Hadi babacığım daha vaktimiz var zaten. Bir şeyler atıştırın.
E hadi geçelim bari.
Gelin gelin gelin.
Hadi babacığım.
Gelin. Söyle kızım, tabak getirsene misafirlerimize.
Tamam babiş. Sağ ol Şüpim. Hocamın bakışından anlarım ben.
Celal amcacığım hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Ayşen gitti mi?
Bu akşam uçuyorlar işte.
En yakın zamanda Allah kavuştursun inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Süheyla.
Hı?
Şirin kalkmadı mı hala?
Bilmem. İçeride yoktu. O hazırladığımız yatakta Şirin yatmıyor muydu?
He.
E yok.
Çıkar bir yerden ya.
Ay. Bu kız böyle habersiz ortadan kaybolmazdı. Bir şey olmasın.
Olmaz olmaz. Kim bilir yine kimin kafasını yarmakla meşguldür musibet.
Ya gerçek aşksan?